Selam futbol dostlarım. Maçlar o kadar çok üst üste geliyor ki zamanlama biraz aksıyor. Ama bir anda 4 takımı da yorumlamak o kadar kolay bir iş değil. Yani ben bir başkaları gibi tek maç üzerine gitmiyorum. Bütün maçları seyredip 4 büyük takımın maçlarını yorumlama gayreti içine giriyorum. Gecikiyorsam da affediniz. Bu hafta iyi ki de Beşiktaş'ın iki maçını birleştirmişim. Yoksa iyi niyetimi sürdüremezdim. Beşiktaş hakkında hiç de güzel şeyler söylemezdim. Çünkü beklentinin çok ötesine düştü Beşiktaş. 5 maç üst üste kazanan Beşiktaş hafta içinde VavaCars Fatih Karagümrük'le 1-1 berabere kaldı. Tempoyu kesti. Dün de Sivas'ta 1-0 yenildi ve lige resmen havlu attı. Bu düşüşün pek çok sebebi var. Beşiktaşlılar bana gönül bırakabilirler. Onları çok iyi anlıyorum ama yönetim olarak bu kadar hata yaparsan olacağı budur. Bir laf vardır, insan sarktığı tarafa düşer. Yani nereye sarkarsa oraya düşer, aksine düşmez. Beşiktaş gaflete sarktı. Bir anda liderden 12 puan geri düştü. Belki de 15 puan olacak. Beşiktaş yönetimi 3 ciddi hata yaptı. Yarı yolda hocasını değiştirdi. Olmaz. Kervan yola düzülmüşken başka bir iş yapılmaz artık. Yetmedi, Abubakar'ı aldı. 23. haftaya gelinmesine rağmen kadrosunu hala oturtamadı. Amir Hükmü bile geciktirerek yürürlüğe soktu. Konyaspor'dan aldıkları Amir Hacı Ahmedoviç'i Karagümrük maçına yetiştiremediler. Puan kaybettiler. 2 maç üst üste 5 puan uçtu gitti. Beşiktaş bir de Antalyaspor'la ertelenmiş maç oynayacak İstanbul'da. Artı 3 puan de, kaçan 5 puanı da ekle, 8 puan eder. Fener'in üstüne bile çıkabilir, liderin peşine takılabilirdi. Daha 15 hafta var, belli mi olur? Havlu attı demem ondan. Aradaki puan farkı çok açıldı. Beşiktaş artı bu sene belki Avrupa'ya gidebilmek için işte ilk 4 arasına girmeye çalışacak. Az biraz hafta içindeki ilk 1-1'lik Karagümrük maçına değineyim. Kaçan puanın kefareti resmen TFF'nin. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda futbol oynanmaz. Oraya rüzgardan uçak bile inemez. Yazık ama ya. Her iki kulübe de yazık. Verin maçı başka yere. Saha mı kalmadı İstanbul'da? Karagümrük'ü yürekten kutluyorum. Sahası yok. Çalışacak yeri yok. Babalara kök söktürüyor. Bravo Başkan Süleyman Hurma. Bravo İtalyan hoca Andrea Pirlo. Süper Lig'in yeni takımı Karagümrük emsallerinden çok çok daha iyi yönetiliyor. Beşiktaş da tam düzeliyor derken puan üstüne puan kaybetti. Hatanın babası Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi. Denenmiş ve yollanmış adamları neden tekrar geri alıyorsun be başkan? Sen ki Bunların içinde parlayan sükunetiyle, lafları yerine oturtmasıyla, çok konuşmamakla belirmiş bir başkansın, saygın bir başkansın ama hata ediyorsun. Yönetiminle beraber hata ediyorsun. Porto çıkışlı Aboubakar bitik, yitik bir adam. İki kere aldın, yolladın, hala boncuk mu buldun yakasındaki? Üçüncü kez yine alıyorsun bu adamı. Ömrü kiralık geçiyor Aboubakar'ın. Son geldiği yer Arabistan El Nasr. Ne umuyordunuz? Daha gelirken söyledim. Adam hantallaşmış, bedeni dönmüyor. Diz yan bağları laçka, temkinli oynuyor. Yan bağlar arızalıysa bir hareketten ötekine geçemezsin. Geçsen de rakibinden 3 saniye geri kalırsın. Atalan Üsküdar'ı geçer. Gördük işte iki maçta da topa değmedi. Karagümrük maçında Şenol Hoca onu ikinci yarı oyundan aldı. Ve mecburen aldı. Şimdi gelin Beşiktaş'ın son iki maçını mukayeseli bir kantara vuralım bakalım. Beşiktaş Karagümrük maçında başlarda çabuk ve kontrollüydü. 25'te Cenk'in bir şutu direkten döndü. 33'te Masuaku'nun ortasında rakibe çarpan top Cenk'in önüne düştü. 1-0. Yani bir oyun oyun yok ha. Sonrasında cılız ataklar, Redmond'da kaçan goller vardı ama Beşiktaş'ın da ciddi bir pozisyonu yoktu. Atağı da yoktu. İkinci yarı Şenol Güneş başka bir moda geçti. Hani kabul etmek, anlamak, tanıdığımız Şenol Güneş'i bu sefer tanımak mümkün değil. İlk 11'e koymadığı Saiss'ı ikinci yarı güçlü atakları olan Karagümrük karşısına savunma göbeğinde oynatacağı yerde orta sahaya sürdü. Beşiktaş'ı gole itecek adam Zayis mi acaba Allah aşkınıza? Hayret bir şey ya. Nitekim 49'da Karagümrük Ozluev'le beraberliği yakaladı, işi bitirdi. Şenol Hoca'nın maça Aboubakar'la başlaması hataydı. Yerine Muleka girdi, sonradan fıs. N'Koudou da girdi, o da İspanyol yelpazesi gibi. Salla serinlik getirsin, o kadar. Zaten Beşiktaş'ta Cenk'le Aboubakar asla yan yana çift santrfor oynamaz. İkisi de dağınık adam. Savunmaya yardıma gitmezler. O zaman da Beşiktaş mevcut 4 kişiyle orta sahayı tutamaz. 4 kişiye bakın. Tayfur, Gedson, Redmond, Dele Alli. Böyle galip gelemez Beşiktaş. Ben de Şenol Hoca daha iyi bilir der geçerim. Daha başka ne konuşayım üstüne. Gelelim Sivasspor maçına. Saha yine berbat. Bu sahada top oynamak mümkün değil. Helal olsun Sivasspor'a ki ömrünü orada geçiriyor. Nitekim Necip daha başında çime takıldığı için az kaldı penaltıya sebep oluyordu. Bereket hakem Zorbay Küçük hataya düşmedi. Devam dedi ve sahanın azizliğini Ne Necip'e yükledi ne Beşiktaş'a. Maç sonuna kadar da Zorbay Küçük çok başarılı bir maç yönetti. Şenol Hoca da yine emme basma tulumba misali aynı markaydı. Önceki maçtan hiç not bile tutmamış. Deplasmandasın hocam. Yine Cenk Abubakar forvette. Orta sahan zaten yok. Eksiksin. Alayı sakat cezalı. Hala iki santrfor olur mu ya? Abubakar'ın tek pozitif hareketi yok. Bir keresinde de kaleci Ali Şaşalı bile geçti. Topu çaprazdan kaleye atmaya kalktı, out'a attı. Çünkü dizine yaslanamıyor. Beli dönmüyor. Oysa kale sahasında iki arkadaşı vardı. Onlara çıkartsaydı topu ama çıkartamaz, imkansız. Son gayretle ancak o kadar yapabildi. Forvet'te bir de medyanın adını Tosun Paşa'ya çıkardığı posası çıkmış Cenk var. Ne tosunluğu kalmış ne paşalığı. Bekle ki gol atsın. Medya onu omuzlara alsın. Bu sene 9 gol atmış. Azı ölçü alırsanız başarıdır. Valencia ile yarışırsanız yaya kalırsınız. Cenk çaptan düşmüş. Kimse farkında değil. İyi insan olmakla, orayı çok sevmekle futbol oynanmıyor. Top kontrolü yok Cenk'in. Topu saklayabilme kabiliyeti yok. Fizik gücü tartışılır. Ama Beşiktaş ondan kapasitesinin üstünde işler bekliyor. Yapamaz. Gol atıyor derseniz bozuk saat derim. O da günde iki sefer doğruyu gösteriyor zaten. Daha derinine inmek istemiyorum. Cenk Tosun'un grafiğine bakın. Eintracht Frankfurt, Gaziantep, Beşiktaş, sonrası büyük paraya Everton, ertesi sene ve her sene kiralık. Ben sustum. Değerlendirmeyi siz yapın. Bu hafta Beşiktaş Sivas'ta galip gelse büyük avantaj sağlayacaktı. Çünkü önündeki iki rakibi puan kaybetmişti. Fener Adana'da berabere kalmış, Başakşehir'de Kayseri'de yenilmişti. Beşiktaş puan kaybetmese şimdi Fenerbahçe'nin ensesindeydi. Fırsat kaçtı. Sivas karşısında tek pozitif hareket yok ya. Orta sahada şuraya bak. Necip, Tayfur, Amir, Ahmet, Hacı Ahmetoviç, Enkudu. Bu takım yürümez. Yürümez. Değişiklikler 63'te başlıyor. Muleka ve Umut Meraş giriyor oyuna. 70'ten sonrasında Kerem'le Dele Alli girdi. Dele Alli yetersiz bir yetenek. Ne bekliyorsun ondan? Bekle ki bir şeyler yapsın. Mümkün değil. Zaten önünde var mı yok mu? <laughs> Belli olmayan hem de iki tane santrfor golcü var. Hani nerede gol? Şenol Güneş de ne yapsın? Takımın yarısı sakat ve cezalı. Ne yapsın ama başka bir şeyler de yaratsın. Bir bakış açısı getirsin. Yok. Sağ isten orta saha.
Gedson, Ghezzal, De Souza, Salih, Redmond, Tayyip Talha sakat veya cezalı. Onlar yoksa Şenol Hoca da yok. Göstersene hocalığını. Onlarsız kurgu yapamıyor Şenol Hoca. Bari çift santrfor oynama. Hocam bir kişi daha tasarruf et. Orta saha kalabalık olsun. Koşsun etsin, bassın, bir şeyler yapsın. Üstelik bir de deplasmandasın. Takımın orta alanda eksik, gör bunu. Beşiktaş tek gole yenildiyse iyidir. Bunları da söyledim mi Beşiktaşlar darılıyor bu sefer. Tamam da bu kulüp iyi yönetilmiyor arkadaş. Bu takımın 11 seçimleri de yanlış. Orta sahada top yapacak adam yok. İleride 2 golcü var. Bereket 23. dakikada yeni transfer Alonso'dan golü yedi de bir daha yemedi. İyi yırttı Beşiktaş. Yoksa bu kadro bir gol daha yese çözülürdü. Sivasspor farka bile gidebilirdi. Maçtan Rıza Çalımbay karlı çıktı. Şenol Hoca'nın kış ayında güneşi parlayamadı. Sonraki haftalarda Beşiktaş ne yapar meraktayım. Güneşi ve havası sönmüş gibi. Kalın sağlıcakla.